İşleyeceğimiz nokta olan e, su döngüsüyle beraber maddenin hallerinde konuşacağımız noktalara bakalım. Çocuklar, su döngüsü için şunları söyleyeceğiz. Aslında su döngüsü hayatın devamlılığı için oldukça önemli bir olgu. Tüm maddeler için olmasa da bazı maddelerin üç fiziksel hali gerekli sıcaklık ve basınç koşulları sağlandığı zaman karşımıza çıkabilir. Buna en güzel örnek olarak suyu söyleyebiliriz. Günlük hayatta suyu karşımıza katı hali olan buz, sıvı hali olan su ya da buhar haliyle görebiliriz. Bir maddenin katı hali sıvı haline göre daha sıkı ve aralarındaki boşluklar yok denecek kadar az şekilde istiflenmiştir. Ama suda durum farklı olur ve bu da suyun özel durumunu getirir bize. Ee, bazı kış aylarında göl gibi daha az su birikintileri yüzeyden itibaren buz tabakasıyla kaplanır. Buz tabakası farklı kalınlıklarda ama üst kısımdadır. Üst kısımda buz varken alt tabakada e, su canlıların yaşamına el verecek şekilde sıvı halde bulunur. Böylelikle gölün tamamı donmaz. Sadece üst kısmı donar ve alt kısımda canlılık devam eder kış aylarında. Buz sıfır derecede e, yüzeydeyken artı dört derecede aşağıdaki su e, diğer canlıların yaşamına devam eder. Diğer maddeler donarken hacmi küçülür ama su donarken hacmi büyür. Bu da suya özel bir durum sağlar. Biz cam şişeyi doldurup ağzı kapalı bir şekilde buzdolabına koyarsak su donar ve camı çatlatır ve böylelikle biz suyun özel durumunu e, gözlemiş oluruz bu noktada. Hava soğudukça su yüzeyi de soğur ve suyun yoğunluğu artı dört dereceye geldiğinde en büyük değere ulaşır su. Artı dört derecede en yoğun değerdedir. Dolayısıyla bizim için artı dört dereceye gelen suyun yoğunluğu en büyük değere ulaşır diye söyleyeceğiz. Ve yoğunluğu artan su gölün diplerine doğru iner ve yüzeydeki sular sıfır dereceye doğru soğumaya devam ederken hacimleri büyür. Su donarken hacmi büyür dedik ve e, yoğunluğu azalır ve donar. Yüzeyde oluşan buz tabakası altta kalan ısı kaybını önler ve yüzeydeki buz tabakası sıfır derecedeyken alttaki e, kısım artı dört derecede kalır ve bu sayede balıklar yaşamlarına devam eder.
Kış ayları bitip havaların ısınmasıyla beraber buz tabakası çözülür ve sıvı hale gelen su bu kez de buharlaşmaya başlar. Ve doğadaki su güneş enerjisi sayesinde ısı alarak yüzeyden başlayıp buharlaşmaya başlar. Isı alarak yüzeyi terk ederler ve buharlaşan sular yeryüzü sularının azalmasına ve atmosferdeki su buharının artmasına sebep olurlar. Buharla, e, bulutlarda biriken su, su buharı havanın soğumasıyla beraber de bu kez yeryüzüne yağmur, kar ya da e, buz şeklinde yağış olarak geri döner. Okyanuslar, denizler, akarsular, göller ya da toprak ve bitki yüzeyden sıvı suyun gaz haline geçerek gökyüzüne çıkmasıyla beraber e, buradaki havadaki nemi oluştururlar ve buna da buharlaşma deriz. Dolayısıyla sıvı suyun yüzeyinden gaz hale gelerek gökyüzüne çıkmasına buharlaşma deriz dedik. Maddenin sıvı halinde sıvı e, ısı alarak ne yapıyor? Buharlaşıyor. Buharlaşan su ise atmosfere geçiyor ve burada havadaki nemi oluşturuyor. Dolayısıyla havadaki nemin kaynağı buharlaşarak e, buraya gelen su oluyor. Uygun koşullarda su buharı sıvı hale geçer ve buna da yoğunlaşma denir. Ve tekrar su buharı sıvı hale gelerek yeryüzüne döner. Suyun farklı hallerde e, bulunmasıyla beraber oluşturduğu bu düzene biz su döngüsü diyoruz. Ve böylelikle e, dünyadaki su kütlesinin de korunduğunu söyleyebiliriz. Yeryüzüne düşen yağmur, kar, dolu şeklindeki yağışlar çukur alanları doldururlar ya da e, akıp akarsuları oluştururlar. Bazen de yeryüzünde bulunan yarıklarda e, yer altına sızarak yeraltı sularını da oluşturabilirler. Böylelikle su farklı fiziksel hallerde bulunarak su döngüsünü oluşturur ve su döngüsü de hem dünyadaki sıcaklığın korunması için hem de canlılar için gerekli olan suyu oluşturması bakımından önemlidir diye söyleyebiliriz bu noktada. Peki başka hal değişimlerine örnek verebilir miyiz? Evet, maddelerin hangi fiziksel halde bulunabilecekleri sıcaklık ve basınç koşullarına bağlı olarak değişir. Dolayısıyla siz e, üzerine maddenin uygun sıcaklık ve basınç koşullarını e, gerçekleştirirseniz bu madde hal değiştirebilir. Mesela gaz halinde bulunan bir maddeyi sıvılaştırabilirsiniz. Gaz halinde bulunan maddelerin sıvı hale getirilmesi onların taşınma kolaylığını sağlar. Dolayısıyla e, insanlar gaz halindeki maddeleri sıkıştırıp sıvı hale getirirler. Böylelikle taşınmada ve e, kullanmada kolaylık sağlarlar. Peki bu hal değişimlerine örnek olarak neleri vereceğiz diye gelmeden önce burada bir e, görselimiz var. Bakın buradaki su buharlaştığını gösteriyor bize. Açık alandaki su buharlaşıyor ve e, atmosfere karışıyor.
Peki bu hal değişimine neleri örnek olarak vereceğiz diye bakarsak sıvılaştırılmış petrol gazını söyleyeceğiz. Yani L P G. L P G sıvılaştırılmış petrol gazı demek. Ham petrol rafiner, rafineriye gider ve damıtılır. Damıtıldığı zaman e, uygun ürünlere dönüştürülür. Ve bizim sıvılaştırılmış petrol gazı dediğimiz zaman propan, bütan gibi gazlardan oluşan bir gaz karışımını düşüneceğiz. Normal şartlar altında gaz olan bu maddeye biz basınç uygulayarak bu maddenin sıvılaşmasını sağlarız. Bunun için yaklaşık üç dört atmosferlik bir basınca ihtiyacımız var. Biz gaz halinde olan bu maddeye üç dört atmosferlik bir basınç uyguladığımız zaman bunun sıvı hale gelmesini sağlayabiliriz. L P G dediğimiz sıvılaştırılmış petrol gazı renksiz, kokusuz, havadan ağır ve yanıcı bir maddedir. Havadan ağır olduğu için aşağıya doğru birikir ve herhangi bir kokusu olmadığı için bir sızıntı durumunda e, anlaşılması çok güçtür. Bu yüzden sızıntıya karşı bir önlem alabilmek için bizim herhangi bir sızıntı olduğunda bu kötü kokudan e, bir şeylerin ters gittiğini anlayabilmemiz için karışımın içine e, kötü kokulu maddeler karıştırılır ve böylelikle e, herhangi bir sızıntı anında, herhangi bir kaçak anında müdahale edilir. Bizim sıvılaştırılmış petrol gazı dediğimiz gaz çocuklar yüzde yetmiş oranında propan gazı içeriyor ve yüzde yetmiş oranında bütan gazı oluşturuyor. Buradaki propan gazı C üç H sekiz, bütan da C dört H on formülündeki gaz. C dört H on bütan gazı, C üç H sekizde propan gazı. Sızıntı durumunda yere yakın yerleri süpürerek e, sıvılaştırılmış petrol gazını yani L P G'yi ortamdan uzaklaştırabiliriz diye söyleyebiliriz bu noktada. Diğer bir hal değişimine örnek olarak e, verebileceğimiz bir madde L N G. L N G de gaz halinde bulunur ve onu da basınçla sıvı hale getirip kolayca bir yerden bir yere taşınmasını sağlayabiliriz. Petrol yataklarının üstünde biriken büyük bir kısım metan gazıdır. Yani bir petrol rezervinin üst kısmında ilk karşılaştırdığımız, ilk karşılaştığımız gaz metan gazıdır. Dolayısıyla buradaki metandan sıvılaştırılmış doğal gaz elde edebiliriz. Petrol rafinasyonunda da petrolün damıtılmasıyla da e, elde edebileceğimiz bir gaz. Normal şartlarda gaz olarak boru hatlarıyla dağıtımını yapabilirsiniz. Bir yerden bir yere boru hatlarıyla da taşıyabilirsiniz sıvılaştırılmış doğal gazı. Ama deniz aşırı ülkelere tabii ki sıvı hale getirip gemilerle e, sıvılaştırılmış doğal gazı L N G'yi taşımanızı söyleyebiliriz. Burada L N G yüzde doksan oranında metan, ki metanın gazının formülünü de görüyorsunuz C H dört, kalan kısmı ise etan, propan, butan ve su buharı gibi gaz karışımını içeren bir gazdır diye ifade edebiliriz burada sıvılaştırılmış doğal gaz için. İtici gazlar bizim deodorantlarımızda, spreylerimizde bulunan gazlar. Deodorant gibi metal sprey kutularında bulunan ürünlerin kullanılmasını sağlamak için onları basınç farkıyla dışarıya itebilecek gazlar kullanılır ki biz bu gazlara da itici gazlar deriz. Bizim deodorantımızın ya da spreyimizin içinde kullandığımız gaz renksiz ve kokusuz olmalıdır. Genel olarak propan, butan, karbondioksit gibi gazlar kullanılır itici gaz olarak. Bu gazlar sprey içindeki maddeleri ince zerrecikler halinde ya da köpük saçmak için metal kutudan dışarı çıkmalarını sağlamak için kullanılırlar. İtici gazlar normal atmosfer basıncına geçer geçmez ortamdan uzaklaştırılırlar. Dolayısıyla benim kullanmak istediğim deodorantın ya da spreyin e, çıkartabilmek için basınç farkı uygulayan, bunları dışarıya iten gazlardır. Renksiz ve kokusuz gazlardır diye söyledik bu noktada. Hal değişimleriyle ilgili konuşacağımız diğer bir durum soğutucu akışkanlar. Soğutucu akışkanlar dediğimiz zaman buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortamın sıcaklığının düşmesini sağlayan maddelere soğutucu akışkanlar diyoruz. Biz e, soğutucu akışkanları buzdolapları, klimalar ya da derin dondurucular gibi soğutma sistemlerinde kullanıyoruz. Soğutucu akışkanlar buharlaşırken ortamdan ısı alırlar ve ortamın sıcaklığının düşmesini sağlarlar. Siz bir soğutucu akışkan üzerine basınç uyguladığınız zaman kolayca sıvılaşabilmelidir. Ve siz basıncı kaldırdığınız zaman tekrar genleşerek buhar haline geçebilmelidir. Senin sisteminde üzerine basınç uyguladığında soğutucu akışkanı sıvılaşır, basıncı kaldırdığın zaman genleşir ve buhar haline geçer ve sürekli bir buhar sıvı, buhar sıvı arasında bir e, sistemde dolaşan bir denge durumu vardır. E, dolayısıyla bu maddeler cihazların içinde kapalı devre olarak dolaşırlar ve soğutma sistemlerindeki işlemlerini gerçekleştirirler. Dolap içinde boruda sıvı halde gezer ama dolap içine gaz halinde gelir. Dolayısıyla boruda sıvı haldeyken dolap içinde gaz halindedir ve böylelikle sistemde kapalı devre dolaşır ve soğutma işleminin gerçekleşmesini sağlar. Buzdolabındaki maddelerden gerekli ısıyı alır ve sıvılaşarak geri döner ve bu işlemi sürekli devam ettirir. Ve böylelikle ısıyı alır, sıvılaşır, geri döner ve sürekli devam ederek kapalı devrede soğutma sistemini gerçekleştirir.
Su soğutucu olarak, soğutucu akışkan olarak kullandığımız bir madde değildir. Çünkü oda koşullarında sıvı halde bulunur. Dolayısıyla su soğutucu akışkan olarak kullanılabilen bir madde değildir. Daha sonra havaya geliyoruz. Havayı biliyoruz çocuklar. Hava bizim için önemli bir gaz karışımı. Dolayısıyla baktığımızda hava azot, oksijen ve başka çeşitli oranlarda argon ve diğer asal gazları ya da karbondioksit gibi gazları içeren bir gaz karışımıdır. Kuru hava dediğimiz zaman kuru havanın bileşenlerinde yüzde yetmiş sekiz oranında azot, yüzde yirmi bir oranında oksijen, yüzde sıfır nokta dokuz oranında argon ve yüzde sıfır nokta bir oranında diğer gazları görüyoruz. Nemli hava dediğimiz zamansa içinde su buharı olan havadan bahsediyoruz. Nemli hava yaklaşık olarak yüzde üç ila yüzde beş oranında su buharı bulunduran havadır. Ve e, havadaki nem oranına göre diğer gazların oranlarında da değişmeler olur. Havada bir gaz karışımı ve e, içinde gazlar homojen şekilde dağılmışlar. Hangi gazlar? Biraz önce bahsettiğimiz azot, oksijen ve diğer gazlar homojen şekilde dağılmışlar. Dolayısıyla biz yine bir gaz karışımına yaklaşık olarak atmosfer basıncının kırk katı kadar bir basınç uygularsak, bakın havanın sıvı hale gelebilmesi için yaklaşık kırk atmosferlik basınç uygulamamız lazım. Atmosfer basıncının kırk katı kadar. Dolayısıyla sen havaya hem basınç uyguladığın zaman hem de sıcaklığı düşürdüğümüz zaman, ki yaklaşık olarak eksi iki yüz derece gibi bir sıcaklığa soğutmanız gerekiyor. Dolayısıyla havaya yüksek basınç uygulayıp sıcaklığı düşürdüğünüz zaman havayı sıvı hale getirirsiniz. E, havayı sıvı hale getirdikten sonra kontrollü bir şekilde ısıtarak havanın içindeki gaz maddeleri bu kez e, e, tekrar tekrar elde edebilirsiniz. Peki bunun için ne yapıyoruz? Öncelikli olarak havayı yüksek basınç ve düşük sıcaklıkta sıvı hale getiriyoruz. Sıvı hale getirdiğimiz havayı tekrar kontrollü olarak ısıtıyoruz ve sıvı havadaki her bir maddeyi tekrar kendi kaynama noktasına geldiğinde gaz haline getirerek ayrıştırıyoruz. Yani sen bir havayı sıvı hale getiriyorsun, sıvı hale getirdikten sonra ısıtıyorsun. Kontrollü bir şekilde ısıttığımız için her bir maddenin kendi kaynama noktasına geldiğinde o madde gaz haline gelerek ortamdan uzaklaşıyor ve böylelikle havayı bileşenlerine ayırmış oluyoruz. Bu işlem sırasında Kaynama sıcaklığı en düşük olan azot gazı. Dolayısıyla ilk önce elde ettiğimiz gaz da azot gazı. Havayı sıvı hale getirip tekrar kontrollü bir şekilde ısıttığımız zaman ilk elde edeceğimiz gaz azot gazıdır. Çünkü azot kaynama noktası en düşük olan bileşendir havanın içindeki. Sonra azottan sonra argon gazını, en sonsa oksijen gazını elde ederiz. Sıvı azot sıcaklığın eksi yüz doksan altı santigrat derece altında olması nedeniyle iyi bir soğutucu ve dondurucudur. Azot gazını biz çocuklar soğutucu ve dondurucu olarak kullanılır, kullanırız. Peki nerelerde kullanırız sıvı azotu diye baktığımızda üreme hücrelerinin, canlı dokuların, biyolojik örneklerin dondurularak korunmasında, canlı dokuyu ya da bir biyolojik örneği zarar görmeden dondurmak istiyorsanız sıvı azotun içinde dondurursunuz. Dolayısıyla canlı dokuların biyolojik örneklerin dondurularak korunmasında kullanırız. Dermatolojide bazı cilt yaralarının alınmasında kullanırız. Dermatolojik olarak cilt yaralarının alınmasında sıvı azot kullanılır. Soğutma sistemlerinde kullanılır ve ilaç, gıda gibi soğukta korunması gereken ürünlerin kullanılması için de uygundur. Soğuk zincirde ya da ilaç gibi daha çok gıda gibi soğukta korunması gereken ürünlerde biz sıvı azotu soğutucu olarak kullanabiliriz. Oksijen ise nerelerde kullanılır diye baktığımız zaman çelik endüstrisinde demirdeki karbon, kükürt, fosfor gibi kalite azaltıcı safsızlıkları yakarak uzaklaştırmak için kullanılır. Daha sonrasında baktığımız zaman çelikte, çelik üretiminde demirin üzerinde karbon, kükürt, fosfor gibi istemediğimiz kaliteyi azaltan safsızlıklar olabilir. Bunları yakarak ortamdan uzaklaştırmak için kullanılır. Solunum güçlüğü çeken hastalarda kullanılması uygundur. Onlara oksijen verebilmek için oksijen burada kullanılır. Peki argon nerelerde kullanılır diye baktığımız zaman sıvı argonun bazı kullanım alanlarına da şunu söyleyeceğiz. İnert atmosfer yapımında, yani oksijenin tek başına kullanılmadığı solunum sırasında oksijen gazına karıştırılarak kullanılır. Mesela hastanelerde e, solunum güçlüğü çeken hastalarda ya da dalgıçların oksijen tüpünde de kullanılabilir. Argon gazı burada bir oksijen tüpü oluşturmada içinde kullanabileceğimiz bir maddedir diye söyledik. Buraya kadar maddenin fiziksel hallerini e, genel özellikleriyle inceledik. E, su döngüsünü konuştuk ve hal değişimini günlük hayatta kullanabileceğimiz örnekleri gösterdik. Şimdi bunlarla ilgili olan sorularımıza bakalım. Ee, bakalım maddenin halleriyle ilgili olarak acaba karşımıza ne tip örnekler, ne tip sorular çıkacak? Hemen ilk örnekle işe başlayalım bakalım. Ne demiş ilk örnek için? Bakalım.
Bu bilgilere göre verilmesi gereken örnek aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Neymiş bu maddemiz? Bir madde için verilen bilgiler aşağıdaki gibidir. Yalnızca tabana kuvvet uygular, tanecikleri sıkı ve düzenli istiflenmiştir. Yalnızca tabana kuvvet uyguluyorsa ve özellikle tanecikleri sıkı ve düzenli istiflenmişse, tanecikleri sıkı ve düzenli istiflenmiş olan maddeler acaba hangi fiziksel haldeki maddelerdir diye sorsam bana bir cevap gelir mi?
Katı.
Katı. Peki süper. Teşekkür ederim. Peki maddenin katı hali. O zaman benim şıklarda aradığım madde katı halde bulunabilen bir madde olmalı. Yemek tuzu, sıvı su, su buharı, sıvı amonyak ve oksijen gazı. Sıvı suyu attım, sıvı amonyağı attım, su buharı ve oksijen gazını da attım. Katı halde olan yemek tuzu var. Dolayısıyla benim aradığım örnek burada yemek tuzu olacaktır diye ifade ettim. Ve cevabımı da Adana olarak işaretledim. Ve geldim ikinci soruya. Tanecikleri her yöne ve bağımsız hareket eder. Belirli bir hacimleri yoktur. Akışkandır. Yukarıdaki özellik, yukarıdakilerden hangileri sıvı ve gazlar için ortak özelliktir diye arıyorum. Sıvı ve gazlar için ortak özellik olarak hangisi karşımıza çıkacak acaba diye bakalım çocuklar bu noktada. Tanecikleri her yöne ve bağımsız hareket edebiliyorsa elindeki maddenin fiziksel halinin ne olmasını beklerim diye düşündüm. Tanecikleri her yöne ve bağımsız, bağımsız hareket ediyorsa elindeki bu madde nedir? Bir gaz maddedir. Belirli bir hacimleri yoktur. Belirli hacmi olmayan da maddenin nesi? Gaz hali. Bu da maddenin gaz hali, hacmi belli olmayan hali. Akışkandırlar diye söylüyor. Akışkan olan evet maddenin gaz hali var ve maddenin sıvı hali de akışkandır. Dolayısıyla sıvı ve gazlar için akışkan olan özellik bizim için ne olacak? Maddenin hem sıvı hem de gaz hali olacak. Dolayısıyla ortak özellik olarak karşıma çıkacak olan cevabım da B seçeneği olacak bu noktada. Geldik üçüncü soruya. Yukarıdaki ifadelerden hangileri su için doğrudur? Su için doğru olan özelliğe bakalım. Günlük hayatta katı, sıvı ve gaz halleriyle karşımıza çıkar. Doğrudur. Günlük hayatta hem buz olarak hem sıvı olarak hem de su buharı olarak suyu görebiliriz.
Donarken hacmi azalır dedik. Biraz önce konuşmuştuk suyun özel durumunda. Donarken hacmi artar. Dolayısıyla bu yanlış. Donduğunda su kütlesi artar. Donma, erime, buharlaşma gibi fiziksel olaylarda da kütle korunur. Dolayısıyla donduğunda da kütlesi aynı kalacaktır. Dolayısıyla su için doğru olan günlük hayatta katı, sıvı ve gaz halleriyle karşımıza çıkacak olması. Yani cevabımız ne olacak? A seçeneği olacak bu noktada. Ve geldik dördüncü soruya. Buharlaşma için hangileri doğrudur diye bakalım. Buharlaşma sıvının gaz hale geçmesidir. Doğru. Sıvının yüzeyden ısı alarak gaz haline geçmesidir. Yeryüzü suları buharlaşarak atmosfere geçer. Evet, yeryüzü suları buharlaşarak atmosfere geçer ve atmosferdeki havadaki nemi oluşturur. Evet, buharlaşma havadaki nemin kaynağıdır dedik. Buna da doğru dedik ve cevabımız da E seçeneği oldu bu noktada dördüncü soru için. Ve geldik beşinci soruya. Sıvılaştırılmış gazlar için hangileri doğrudur diye soruyor. Sıvılaştırılmış gazlar basınç altında soğutularak gerçekleştirilir. Evet, elinizdeki bir gaz karışımı varsa bu gaz karışımına basınç uygulayıp soğutmanız lazım ki sistemi sıvı hale getirebilirsiniz diye. Peki neden bunu kullanıyoruz? Maddelerin taşınmasını ve saklanmasını kolaylaştırır. Evet, maddelerin taşınmasını ve saklanmasını kolaylaştırmak için kullandığımız bir olay. Azot, oksijen ve bazı asal gazlar havanın sıvılaştırılması ile elde edilir. Evet, biraz önce de konuşmuştuk. Havayı yüksek basınçta ve düşük sıcaklıkta sıvı hale getiririz. Sonrasında kontrollü olarak ısıttığımız zaman bileşenleri kaynama noktalarındaki farkına göre ayırabiliriz dedik ve buradaki cevabımız da bu durumda sıvılaştırılmış gazlar için her üç öncülün de doğru olduğu oldu beşinci soru için. Ve geldik altıncı sorumuza. Maddenin farklı fiziksel halleri için hangileri doğrudur? Sıvı bir madde aynı maddenin gaz haline göre daha az enerjilidir. Sıvı bir madde aynı maddenin gaz haline göre daha az enerjilidir. Bu bizim için doğru bir ifade. Sıvı bir madde aynı maddenin gaz haline göre daha az enerjili halidir. Katı hale geçen sıvı maddelerde tanecikler arası uzaklık azalır. Evet, katıdan sıvıya, sıvıdan da gaza geçtiğimizde tanecikler arası uzaklık azalır. Dolayısıyla ikinci öncülümde doğru bir ifade olur. Gaz haldeki maddelerde tanecikler sıvı haline göre daha düzensizdir. Evet, gazlardaki tanecikler sıvı hale göre daha düzensizdir.
Dolayısıyla aynı maddenin katı hali, sıvı hali ve gaz hali için konuştuğumuz zaman gaz haldeki maddeler de sıvı hale göre daha düzensizdir deriz. Ve buradaki ifademizde de E seçeneğini doğru olarak alabiliriz. Maddenin fiziksel halleriyle ilgili olarak söyleyebileceğimiz noktada. Yedinci soruda bize suyun yapısını sormuş. Bakalım maddenin için, suyun yapısı için yanlış olan özellikte ne söyleyecek burada? Su donarken hacmi artar. Evet, suyun özel halinden bahsetmiştik. Su donarken hacmi artar. Katı halinin yoğunluğu sıvı halinden daha küçüktür. Dolayısıyla buz suda yüzer. Sıcaklık ve basınç suyun fiziksel halini değiştirir. Evet, maddeler için baktığımız zaman e, olduğu gibi su içinde sıcaklık ve basınç koşullarını değiştirdiğimiz zaman maddenin fiziksel hali değişir. Yeryüzündeki su giderek azalmaktadır diyor. Yeryüzündeki su için su miktarı sabit. Dolayısıyla su miktarı sabit olduğu için su giderek azalmaktadır ifadesine yanlış deriz. Günlük hayatta üç fiziksel haliyle karşımıza çıkabilen ender maddelerdendir demiş. Evet, bu da benim için suyla ilgili söyleyebileceğim yapısındaki ifadedir diye söyledik. Buz, su ve su buharı olarak karşımıza çıkacağını ifade ettik bu noktada. Bugün maddenin halleriyle ilgili olan sorularımızı da tamamlamış olduk böylelikle. Bir sonraki derste katılardan devam ediyor olacağız. Şimdilik burada bitirebiliriz.